Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz televizyon tamiri. Ne tamir edeceğiz? L E D T V tamir edeceğiz. Vestel marka. Arızası hiç görüntü gelmiyor. Yani ses var, görüntü yok. Öyle söyleyelim. İnternetten L E D'lerini sipariş verdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İnternet sitesine satın aldık. L E D televizyonda nasıl L E D değiştirilir? Gelin hep beraber izleyelim.
Arkadaşlar L E D T V'mizin tüm vidalarını sökmemiz gerekiyor. Oldukça fazla vida var. Tek tek hepsini sökeceğiz şimdi. Televizyonunuzun markasına göre, yani L E D'li ise televizyonunuz, internetten arama yaparak, yani Google'dan arama yaparak L E D şerit diye bulabilirsiniz. Hangi modelse televizyonunuz, tüm şeritler var, satıyorlar internetten. Uygun fiyata L E D'leri alabilirsiniz, yani öyle söyleyeyim. Biraz vakit alan işlem arkadaşlar. Biraz da sabır istiyor. Biraz da işçilik istiyor. Oldukça fazla vida var. Hepsini sökeceğiz zaten, videoda göreceksiniz. Şu anda, e, televizyonun ayak vidalarını ben arkaya takmıştım. Onları söküyorum. Sizde olmayabilir veya bunları da sökmeniz lazım. Enerji girişinin vidasını söktük. Askı aparatlarının iki tanesini sökeceğiz buradan arkadaşlar. Diğer ikisi tutmuyor üst taraftakilerin. SCART girişinin vidalarını söküyoruz. Yani bu paneli tutan yeri. Şimdi kapağı esneterek açmamız lazım. Biraz da dikkat edelim, tırnaklı olabiliyor bazen. Sağdan soldan esnetmeniz lazım veya tornavida varsa elinizde onunla da çıkartabilirsiniz. Kapağı fazla asılmadan, çünkü enerji kablosu içeride anakarta bağlı. Fazla asılmadan kenara koyup sonra power kablosunu sökebilirsiniz.
Buradaki vidaları da sökeceğiz arkadaşlar. Yani flexi kartın olduğu yer burası. Bir de speakerların olduğu yer, yani hoparlörlerin olduğu yer. Buradaki tüm vidaları da sökeceğiz. Kumanda alıcısı, yani gözün kartını da çıkarttım panelden, çerçevesinden. Oldukça fazla vida var. Videonun başında da söylemiştim. Hepsini tek tek sökmemiz lazım. Burası da askı aparatının olduğu yer, biraz güçlendirilmiş. Tabi duvara asılınca. Artı kartı da koruyor. Tikon kart dediğimiz yerin, yani görüntüyü işleyen kart bu arkadaşlar. Speaker'ın soketini çıkarttım. Burada da gözün alıcının yani. Zaten kolayca ele geliyor. Vidasız. Flexi kartın koruması, speakerların takıldığı yer plastik. Şimdi televizyonu sırt üstü yatırmamız lazım. Arkasına dikkat edin gene arkadaşlar. Yavaşça, nazikçe yatırabilirsiniz. Şimdi ön çerçeveyi sökeceğiz. Bir tornavida yardımıyla siz de sökebilirsiniz. Veya esneterek de çıkıyor bunlar. Genelde tırnak oluyor böyle. Düz tornavida yardımıyla sökebilirsiniz. Fazla asılmadan. Çünkü tırnaklar kırılabiliyor. Esneterek çıkarabilirsiniz.
Çerçevemiz çıktı arkadaşlar. Ön çerçeve. Panel şu anda boşta. Paneli bu çerçeve tutuyor. Flexi kart, kof denilen flexi kablolar da burada arkadaşlar. Yani çok ince bunlar. Flexi kartı yukarı doğru esneterek çıkartıyoruz. Koflara dikkat ederek. Hemen yırtılabiliyor bunlar, çok narin. Burada da aynı şekilde kof kablolara dikkat etmemiz lazım. En ufak şeyde yırtılabiliyor. Normalde bu paneli bir vakum yardımıyla çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bende olmadığından, yani evde yapıyoruz sonuçta tamiri. Çok esnek, kırılabilir. Asılmadan kof kablolara dikkat ederek sökmeniz lazım. Sanayi tipi olmayan vakumlarla, yani camı esnetmeyecek, kırmayacak, bükmeyecek şekilde vakumlar bulabilirsiniz. İnternette satıyorlar. Bu arada tozsuz bir ortam olması lazım normalde bu işlemi yaparken. Çünkü ledler yandığında küçük küçük siyah noktalar görebilirsiniz. Dikkat etmeniz lazım. Bu da panelin çerçevesi. Bunu da sökeceğiz arkadaşlar. Yine bir tornavida yardımıyla yandan tırnakları esneterek çıkartabilirsiniz. Düz tornavida işinizi görecektir her şekilde. Bu çerçeveyi kırmamaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü önemli bir çerçeve, paneli tutuyor.
Çerçevemiz çıktı arkadaşlar. Kenara koyacağız. Bu da yansıtıcı arkadaşlar, normalde ışığı yayıyor. Eşit bir şekilde. üç dört parçadan oluşuyor. Dikkat edin karışmasın sırası. Bu da bir yansıtıcı. Beyaz yansıtıcı. Bunu da yırtmadan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi ledler havada. Yani ısıdan dolayı ledler çünkü çok ısınıyor. Hepsi yapışkanlıkları gitmiş. altı bardan oluşuyor arkadaşlar şeritlerimiz. dört tane A, iki tane C şeklinde. Sırasını karıştırmamanız lazım. Bu A led. Yani toplamda altı şerit ledimiz var arkadaşlar. Normalde bunları tek tek tamir ediyorlar. Ben komple set olarak satın aldım. Yani ömürleri bitmiştir. Tek tek değiştirsek de ileride bu sıkıntı yaratacaktı. Gene patlayacaktı. En sağlıklısı komple değiştirmek. Yeni ledlerin yapışkanları M üç kullanmışlar ama o kadar iyi değil arkadaşlar.
Arka metalde C yazıyor. Elimdeki şeritte C. Yani sırasına göre takıyorum. Ezbere takmıyoruz arkadaşlar. Şu an taktığımda C şerit. A şeritleri de taktık arkadaşlar. İki tarafın. İki tane daha var A şeridimiz. Yani toplamda dört tane. Eskileri atacağız artık. İşe yaramaz. Bir test yapacağız arkadaşlar. Daha önce çalışmıyordu. Evet. Tüm ledlerimiz sağlıklı bir şekilde yandı. Tek tek kontrol ettim. Çünkü ısınan cihaz bunlar. Şöyle şerit şeklinde alüminyum bant buldum arkadaşlar. Bunları kestim. Ledleri sağlamlaştırmak için ısınınca illaki bunlar atacaktı. Zaten söktüğümüzde gördünüz. Hepsi yerinden fırlamıştı. Aslında ısıya dayanıklı bant bulsaydım ondan yapacaktım. Elimde bu vardı. Bunu kullanmak istedim. Biraz daha sağlam olsun diye. Siz de ısıya dayanıklı bant bulursanız onları yapın derim. Ama bu da iş görecek gibi. Çünkü ledler ısındıkça alttaki yapışkanı bırakacak. Zaten yapıştırıcısı da o kadar iyi bir şey değildi. Veya elinizde varsa çift taraflı bant sağlam. Hiç buna gerek kalmaz. Tekrar yansıtıcıyı koyacağız arkadaşlar. Yani toplama adımına geçtik. Sırasıyla nasıl söktüysek aynı şekilde iyicene oturtturuyorum.
Normalde bu yansıtıcı arka tarafta yapışkanı var. Sizde eğer yoksa böyle esneme yapabilir. Daha önce sökülmüş zaten bu televizyon. Normalde şurada dikmeler oluyor panelin esnememesi için. dört adet. Diğer yansıtıcıyı koyduk. Işığı eşit şekilde dağıtan. üç dört parça arkadaşlar. Bu dediğim gibi bunun sırasını kesinlikle karıştırmayın. Panelin çerçevesini oturtturuyoruz tekrar. Bütün tırnakların oturduğuna dikkat edin arkadaşlar. Çünkü paneli koyduğumuzda esneme esnasında kırılabilir, çatlayabilir. İyice kontrol edin. Tüm tırnaklar otursun. Şimdi panelimizi oturtturuyoruz. Kof kablolara dikkat ederek, çok inceler. Panele de dikkat ediyoruz. Esnedim mi kırılabilir, çatlayabilir. Dediğim gibi vakum lazım normalde bu işlemi yapmak için. Sanayi tipi olmayan bu işler için üretilmiş vakumlar var. Nazik bir şekilde köşelere dikkat ederek oturtturmamız gerekiyor. Kırılabiliyor çünkü. Normalde babam elektronikçi. Biraz babadan destek aldık tabii ki. Nasıl sökeriz, nasıl yaparız, nasıl ederiz diye. Sağ olsun o da telefonda bana bayağı yardımcı oldu. Kendisi elektronikçi, Beko servisi. Lexi kartı yerine oturtturacağız. Kof kablolara dikkat ederek. Yani nazik davranıyorum. Yırtılmasın diye korka korka. Siz de dikkat edin arkadaşlar. Çünkü panel direkt çöpe gider. Bunlardan birisi yırtılırsa. Tamiri var da çok fazla ücret istiyorlar.
Aynı şekilde panel çerçevesini de oturtturmamız gerekiyor. Dikkat ederek fazla bastırmadan sağdan soldan esneterek yavaş yavaş. Çünkü panel oturmadıysa alttaki cam her an kırılabilir. Çok dikkat etmeniz lazım. Tikon karta takıyoruz flex kablolarımızı geri aynı şekilde. Bunlar pisse temizleyin arkadaşlar. Kulak çöpüyle böyle kolonyayı sürüp uçlarını temizleyebilirsiniz. Ben temizledim. Aynı şekilde söktüğümüz gibi vidaları geri takıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir uyarı yapayım size. Bu beslemesine fazla ellemeyin kondansatörlerde, çünkü elektrik olabiliyor. Yani fişi çekseniz de içinde tutabiliyor bunlar elektriği. Elinizi değdiğinizde bayağı bir çarpabilir. Dikkat edin o kondansatörlere, büyük, özellikle büyüklere. Bayağı bir canınızı yakar. Tekrar kumandanın gözünü olduğu yere takıyoruz. Speaker'ları da taktık. Kablolarını da taktık. Tikon'un koruması bu da. Aynı zamanda askı aparatının metali diyelim. V şeklinde. Kapağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Sağdan soldan esneterek kapatın.
Kapağın oturduğundan emin olun arkadaşlar. Yanlış yere yanlış vidayı atmayın. Televizyonun arkasındaki etikete bakarak modelini öğrenebilirsiniz arkadaşlar, tam modelini. İnternetten arama yaparak led şeritleri bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ledleri taktık. Şimdi test aşamasındayız. Gelin bakalım, çalıştıralım. Çalışacak mı? Olmuş mu? Destur diyelim. Bismillah diyelim, çalıştıralım. Bakalım çalışacak mı? Yes. Hiç görüntü gelmiyordu arkadaşlar. Hep beraberce değiştirdik paneldeki ledleri. Gayet de iyi olmuş. Ben bir menü yapalım. Yalnız oldukça uğraştırdı. Panel bayağı inceydi. Siz de evde sökerken çok dikkat edin. Panelde en ufak çatlak yani televizyonun çöpe gitmesine neden olabilir. Kanala abone olarak bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like butonuna bir şöyle asılın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.